Çeto Başkan kolay gelsin.
Sağ olun abim benim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Çok şükür abi, iyidir. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Eyvallah ben de iyiyim. Eyvallah teşekkürler. Geldim lahmacunu yemeye.
Tamam abi.
Senin lahmacunun bizi Adana'ya kadar sürükledi bak.
Nerede var?
Adana'ya kadar sürükledi yani bizi.
Evet. Hoş geldiniz.
Türkiye'nin tek gece lahmacuncusu.
O da benim.
Çeto Başkan.
Başkan lahmacun.
Allah'ına kurban olayım sana. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dört tekerlekli bir arabanın üstünde. Bakın. Şöyle adam ekmeğinin peşinde ya. Adam ekmeğinin peşinde. Bak olaylara bak şimdi bak. Adam ekmeğinin peşinde ya. Çeto Başkan gündüz hiç çıkmıyor mu? Hep gecede misin?
Geceyim abi. 5'te geliyoruz.
He.
12 1'e kadar burada hizmet vermekteyiz.
He.
Vatandaşımız aç kalmasın.
He. Türkiye'de senin eşin yok. Şu farkındasın değil mi?
Eşim benzerim yok abi. Varsa gelsin rakip.
He, Allah'ına kurban olurum senin. Gece lahmacuncusu ilk ve tek.
Evet, ilk ve tek benim.
He. Şimdi kaç yıl oldu burada?
Hemen hemen bir yılı dolduracağız.
Tamam. Allah utandırmasın. Hemen bunları lahmacun yanında mı gönderiyorsun?
Evet abi.
Tamam. Bol. Bol bol maydanoz, domates, limon da gönderiyorsun. Olmazsa olmazı.
Masaya ver abi bunu.
Tamam. Hele görek onları, hele bir görek.
Abi sıcak sıcak. Çıtır çıtır.
Bunu attan mı ısıtıyorsun yoksa ısıttığın gibi böyle getiriyor musun?
Fırından geliyor şu an sıcak.
Heh.
Çok soğuk derlerse de burada hemen ocağımız var zaten.
Tamam. Ha, burada ocakta da ısıtıyorsun.
Evet abi.
Tamam. Çeto Başkan adet olarak satıyor musun yoksa porsiyon mu?
Satıyoruz abi.
Adede ne kadar şu anda?
30 abi.
30 TL. Heh.
Adedi 6 TL.
Adedi 6 TL değil mi?
Evet abi.
Hı, hemen müşterileri gönderdi. Isıtacağım mı onları yoksa?
Onlar sıcak abi.
Heh.
Al abi bunu ver hemen.
Evet. Tamam. Çeto Başkan burası neresi?
Bir dakika abi.
Heh.
Şunu da hemen masaya verin. Abi iki paket mi? Birini burada yiyeceksiniz. Hemen abim vereyim.
Heh. Yanına da limon ekliyorsun. Çeto Başkan seni nasıl bulacaklar ya? Hep gece mi buradasın ha?
Benim mi? Abi Adana Yüreğir'de Çolak Bulvarı'nda Yeni Merkez Camii'nin karşısındayım.
Heh. Eyvallah.
Masaya ver. İki kişilik de paket mi abi? Tamam abi. Yüreğir Merkez Camii'nin önündeyim abim benim.
Hemen onun önündesin.
Evet abi.
5'te geliyorsun.
5'te geliyorum.
Kaça kadar sürüyor?
Şu an daha 2 saat daha buradayız hemen. Bir saat daha sürer.
2 saat daha buradasın.
Masa bir kişilik daha mı? Geliyor. Al abi masayı ver.
Heh. Çeto Başkan. Valla şunu merak ettim ha.
Buyur abim benim.
Şu ocağı merak ettim ha.
Onu açacağım abim, göstereceğim sana. Sana oranın üstünde yedireceğim.
Heh.
Buyurun.
Eyvallah.
Masaya ver. Bir kişilik dedi. Aynı yere mi? Ver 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 ver. Bir şey olmaz, yeşili ver.
Ver gönder, ver gönder.
Ver ver gitsin, ver gitsin, ver gitsin.
Çeto Başkan, kuzu eti mi kullanırsın, dana eti mi?
Kuzu abi.
O arkadaş bu Adana'da
Derya kuzusu. Al bunu da ver.
bu Adana'da hiç dana eti kullanan yere denk gelmeyeceğim ben ya. Hep kuzu eti ya.
Abi da kuzu daha güzel biliyor musun?
Tabii. Size dana eti yemezsiniz bak.
Biz de dana yemiş.
Alışmışsınız kuzuya. Ha, böyle pakette gönderiyorsun yani.
Evet.
Çeto Başkan bu çerez niyetine yenir bu ya.
Sıcak sıcak abi. İşte iki kişilik bu da oranın.
Vallahi gönder baba.
Ayran istiyor mu? Sorun içecek.
Gönder baba gönder.
Şimdi sana ocağımızı gösterelim.
Şu ocağı bir görek ya.
Berkat alır mısın?
Ha, böyle tüple açıyorsun hemen.
Ocak açık abi şu an.
Ha.
Alttan yanıyor abi, çekebilirsin.
Tamam. Görek hele.
Bizim kendi ocağımız, kendi sistemimiz. Bu sistem bana ait.
Kendim yaptım bunu.
Bunu ben kendim yaptım.
Kendine göre. Ha.
Bu benim sistemim. Şimdi lahmacunu buradan alıyorsun abicim. Şuranın üstüne atıyorsun.
Tamam.
Sıcak zaten lahmacun.
Of.
Oradan ısınıyor.
Tamam, şöyle bir geriden de göstereyim ben. Bak abi olaylara bak bak. At baba.
Sonra maydanozunu katıyorsun. Biraz daha ısınsın.
Tamam. Tamam.
Ocak da ısınsın, yeni yaktık.
Tamam. Maydanoz olmadan olmaz değil mi? Bol da limon.
Domatesini de katarsın.
Doğru baba.
Şimdi bir tane sert domates bulsak.
Heh. Senden sonra duyduğum kadarıyla buraya 2-3 kişi daha gelmiş. Böyle lahmacun yapmaya ama tutunamamış. Öyle kolay değil yani.
Onlar kapattı abi.
Heh. Heh. Sık baba. Heh. Şimdi oldu mu Çeto Başkan? Biraz daha ısınsın mı? Biraz daha ısınsın.
Isınsın abi.
Arkadaşlar bakın ben size mekanı şöyle dışarıdan göstereyim. Bak abi nasıl? Türkiye'de ilk gece lahmacuncusu Çeto Başkan. Bak kendi de bir ara kendi de yiyor arada. Arada götürüyor. Çeto Başkan.
Şöyle de alabilirsin.
Heh. Bu ocak aklına geldi. Araba da mı senin aklına geldi Allah aşkına?
Arabayı ben yaptım abi.
Heh.
Ben mobilyacıyım.
Heh. Kendin tasarladın değil mi?
Evet, ben mobilyacıyım. 20 yıllık mobilyacılık yaptım.
Heh.
Ondan sonra bu işe geçtim.
Tamam. Kendi adına. Bu şekilde alıp bunu götürüyor musun yoksa yine burada kalıyor?
Götürüyorum. Petrole bırakıyorum. Abla hoş geldiniz.
Heh.
Yiyecek misiniz paket mi? Tamam, otursun ablam. Geçsin oraya otursun abi, bizim sıkıntı yok. Hemen otursun, ona da hazırlayayım.
Kes.
Dur sıcak hemen. Ocakta ısıtayım sana göstereyim abi ocağı.
Çeto Başkan. Tamam baba.
Güzel, limonlar da ufak.
Heh.
Buyur abim.
At baba.
Elektriğe basma.
Hı.
Barkat.
Getir baba. Ha. Bu şekilde ısıtıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir sistem kurmuş. Bu şekilde ısıtıyor. Hemen gelen müşteriler soğuk olsa dahi burada ısıtıp yolluyor. Hemen sıcak sıcak yediriyor. Bak. Bak olaylara bak. Ha.
Elimiz yandı.
Tamam. Kalsın orada.
O sizin abi hazır.
Tamamdır.
Ocak sıcak zaten yeterince.
Heh.
Kapatalım.
Tamam. Isındığı kadar ısındı zaten.
Evet tabii ocak sıcak zaten.
Heh.
Lahmacun da sıcak.
Gönder bak. Heh.
Ver abi. Bu da sizin. Tadına bakabilirsiniz.
Tamam Çeto Başkan.
Ver ben sen çekeyim sen ye.
Tamam. Tamam yok ben hallederim. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Sağ ol abim benim, afiyet olsun.
Eyvallah. Çeto Başkan. Buyur baba.
Başkan lahmacun.
Biliyor. <laughs> Abi sıcacık olmuş ya.
Elim yandı abi zaten ocaktan alırken.
Vallahi sıcacık oldu.
Bu lahmacun sıcak oldu mu oraya atmıyorum. Çok sıcak oluyor bu sefer yırtılıyor.
Aynen. Soğuduğu zaman şey yapıyorsun, ilave.
Soğuk olduğu zaman atarsan ısınıyor, daha güzel olur gevrek.
Hı. Heh.
Sıcak olduğu zaman attım oradan sıcak, buradan sıcak terleme yapıyor, yırtılıyor.
Aynen. Fatih abi tamamdır abi. Bitirelim, diğer mekanda görüşürüz.